Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Toilet 67 Part 2'nin detaylı incelemesini ve teorisini yapacağız arkadaşlar. Evet, en sonki bölümde burada Titanlar savaşıyordu. Yani yenebileceklerini düşünüyor. Burada Titan Speakerman arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın, bölümümüz şöyle başlıyor arkadaşlar. Burada Scientist Toilet gülüyor. Titan Speakerman şarjörünü hazırlıyor ve Titan Kameraman da onu öldürmek istiyor. Titan Speakerman hemen atağa geçiyor arkadaşlar burada. Titan Speakerman'e nereden bıçak buluyor bilmiyorum. <laughs> Kafasına neresine bıçak sapladı onu da bilmiyorum. Asit yedi ve silah düştü ve burada Titan Kameraman gibi, Titan Kameraman hatırlarsanız reaktöründen böyle şunlar çıkartabiliyordu. Bunu Titan Speakerman'in yaptığını bilmiyorduk. Kızdığında böyle yapıyormuş yani. Bunu da öğrenmiş olduk. Ve burada başka bir silahla sıkıyor burada. Titan Speakerman 35. saniyeden sonra 0. Öldü mü ölmedi mi kaçtı mı? Hiçbir şey bilmiyoruz arkadaşlar Titan Speakerman hakkında. Burada Plunger geliyor. Mavi ışından zaten görürsünüz. Burada Plunger kameramanımız deliriyor. Burada ben pek üzülmedim Plunger kameramana. Yani sevmiyordum zaten, öldü zaten, gitti. Ama çok komik düştü ha. İlk kez izlediğimde güldüm. Ve burada G-Man gibi fake çıkacağını sandım çünkü böyle deliyordu ve G-Man geliyor. G-Man'i şimdi bir inceleyelim. Ben incelemedim. Bir tane reaktörü var. Şurada 4 tane yok. Şurada 4 tane. Bir tane silah var. Arkalarda silah var. Gözünde silah var. Üst tarafında 2 tane daha silah var ve bayağı bir zırhlı. Ve hala hasarlı. Titan kameramanı yere düşürüyorlar. Oradan ağzından çıkarttığı şeyle bakın. Titan kameraman aslında en başından beri gözlük kullanıyordu. Bak bunu çıkarıyor. Titan kameraman aslında böyle. Bakın şöyle yani. Ve burada Titan TV Man'imizin bir silahı olan ekranını görüyoruz. Bu ekran niye karıncalı? Onu bir kere soralım. Burada G-Man'imiz geliyor. Evet, burada merceğini çıkartıyor ve evet, burada Titan TV Man'in yani şeyi var. Ve burada ışığını açıyor. Ve bu ışıktan 62. bölümde kameramanlar eklenmişti. Ve burada kameramanımız akıllı ve big kameraman zaten. Kolu pek big kameramana benzemiyor ama Evet, burada TV Man'ler 40. bölümde bize bir lens vermişti. O lensi kameramanımız takıyor şu an. Taktı, sesler geldi. Burada Titan TV Man'in ekranıyla aynı. Acaba Titan TV Man öldü mü? Titan TV Man öldüyse bize 66'da niye gösterdiler Titan TV Man'i? Ve ekranı tamamıyla orijinal TV Man'le aynı. Yani geliştirilmiş bu tabi. 44. bölümden falan. Yani görseller kaliteleştiği için. Evet, burada Titan kameramanın her yeri yanıyor, ölüyor. Hala savaşıyor mal gibi. Burada evet. Bunu 41. bölümde Titan TV Man'de görmüş. Titan TV Man ışığıyla arkadaşlar tuvaletleri, sifonlarını çektiriyorlardı. Evet, burada kendini yok ediyor. Şurada hatta bak şurada bir patlama oluyor. Baya baya bir elektrik çıkıyor. Baya bir elektrik çıkıyor. Patlamalar da çıkıyor. Burayı hemen görebilirsiniz diye. Yani burada direkt gidiyor yani bu arkadaşlar. Titan kameraman falan kurtulacağı yok yani. Öldü bu arkadaşlar. Şurada da zaten ölüyor. Burada bir tane ses var. Bu sesi bilmiyorum. Bak burada Titan TV Man 66'da karanlık bir ekranda Just Wait diyordu. Tabi bu ters hali. Orada bunun konuşmasız wait hali gibi yazıyor. Burada bir yankılı bir ses geliyor. Bu sesin ne olduğunu bilmiyorum. Eğer bilen varsa yorumlara yazsın. Benim bugünlük incelemem bu kadardı. Güzel bir bölümde incelemem gerekiyordu. Zaten bir haftadır falan video atmıyordum kanalıma normal. Böyle bir video hazırlamak istedim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.